Merhaba değerli dostlar. Fatih Sultan Mehmet Han 29 Mayıs 1453 sabahı Edirne Kapı'dan girdiğinde gayrimüslim unsurlar da onu güllerle karşıladılar. Niye? Çünkü kendi kralları o kadar ağır vergiler koymuşlardı ki 5 yıl çalışıp bir yıllık vergiyi ödeyemiyorlardı. Ve insanlar Akşemseddin Hazretleri'ni Fatih Sultan Mehmet zannedip ona götürdüler gülleri. O da padişaha işaret etti. Sultan da dedi ki evet, padişah benim ama o benim hocamdır. Gülleri ona veriniz. Daha sonra Ayasofya Camii'ne geldiler. Ayasofya'yı besmeleyle açtı ve şöyle bir beyit okudu. Perdedari mikonet der kasrı Kayser ankebut, bum nevbet mizenet der kubbe-i efrasiyab. Bu Mevlana Camii'ye ait bir beyittir. Burada diyor ki perdedari mikonet der kasrı Kayser ankebut. Örümcek Kayser'in sarayında teşrifatçılık yapıyor. Baykuş da sarayın damında nöbet tutuyor. Örümcek ve baykuş harabede, viranede olur. Bu medeniyet harabe haline gelmişti, bitmişti, tükenmişti. Yeni bir şeye, yeni bir güce, yeni bir alana ihtiyaç vardı. Biz geldik. Bunun anlamı bu. Dolayısıyla Fatih Sultan Mehmet Han'ın İstanbul'u fethinden sonra İstanbul'un işte çok fazla hikayeleri var. Ama şu kadarını söyleyelim. Büyük ideal sahibi Fatih Sultan Mehmet Han, bildiğiniz gibi 7 lisan bilen, Bosna'ya gittiği zaman Boşnakça hitap ettiği insanların hepsi Müslüman olmuştur. Ve yaptığı hizmetlerle, bulduğu şahi toplarla, yani Fatih Sultan Mehmet o topları buldu, bir devri değiştirdi. Bugün de işte İHA SİHA'ları bulan Türkiye savaş seyrini, taktiğini değiştirecek bir noktaya geldi. Fatih Sultan Mehmet Han'ın birkaç kısa hikayesinden bahsedeyim. İlme çok meraklıydı. Fatih Medresesi'ni yaptırdıktan sonra Fatih Medresesi'nde bir tane oda istedi. Müderris, baş müderris dedi ki padişahım medrese sizin, vatan sizin, ülke sizin, her şey sizin. Ama arzu ederseniz danişmentlik imtihanına girin, ilmi yeterliliğiniz de böylece ortaya çıkmış olsun. Danişmentlik sınavına girip 100 üzerinden 100 alarak orada bir araştırma görevlisi odası gibi bir şey tahsis ettiler. Arada bir gelip orada ilmi çalışmalar yaptı. Dolayısıyla Fatih Sultan Mehmet Han'ın Şimdi şu da var. Geçmişten ibret alan bir padişah Fatih Sultan Mehmet Han. Mesela dedesi işte Yıldırım Bayezid Han'ın 1402 Ankara Savaşı, o faciadan sonra Fatih Sultan Mehmet Han tahta oturduktan sonra ilk yaptığı iş ne oldu? Timur'un oğlu Şahruh'a iyi niyetini, bağlılığını bildirmesi oldu. Ta İstanbul fethedilene kadar, İstanbul fethedildikten sonra artık müstakil, güçlü, büyük bir devlet haline geldi. Fatih Sultan Mehmet Han'ın hem dünyaya bakışı hem yönetim tarzı gerçekten inanılmaz bir performans, inanılmaz bir güzellikte. Bunu çocuklarımıza, gençlerimize daha çok öğretelim, daha çok anlatalım. Bunlar sadece işte lisan bilmekle değil, tarihi, coğrafi, işte fen ilimleri, din ilimleri, her konuda kendilerini çok iyi yetiştirmişler. Avni mahlasıyla şiirler yazmış Fatih Sultan Mehmet Han. En meşhur beyitlerinden birisi ne diyor? Yar için agar ile merdane cenk etsem gerek, it gibi murdar rakip ölmezse yar elden gider. İşte burada bahsettiği yar İslamiyettir. Bizim bütün manevi değerlerimizdir. Yar budur. Dolayısıyla Fatih Sultan Mehmet Han'ın hayatını okuyalım, öğrenelim, doğru öğrenelim. Dizilerden tarih öğrenilmez. Diziler çekiliyor. Kadınlar ortalıkta kılıç mılıç sallıyorlar. Böyle bir şey yok. Mesela <laughs> bir önceki dizide o payitahtta bakıyorum. Sultan oturmuş. Sultanın etrafında ailesi, çoluk çocuğu hepsi beraber yemek yiyor. Sultanlar öyle yemek yemez. Sultanın çeşnici başçısı vardır. Aşçı özel yemek yapar. Tencerede gelir, tencerenin etrafını mumlarlar, mühürlerler. Sultan kendisi açar o mührü. Yani tek başına yer sultanlar yemeğini. Öyle aile, cümbür, cemaat yemek yemezler. Çok dikkat edilirdi buna. Dolayısıyla hani öyle tarihi dizilere bakarak da tarih öğrenmek mümkün değil. Kitaplardan okumak, öğrenmek lazım. İstanbul'un fethi çok büyük bir hadisedir. Bunun önemini çocuklara, gençlere sık sık anlatalım. Fatih Sultan Mehmet'in hedeflerini anlatalım. Yani öyle mesela İstanbul'u fethetmiş bir padişah, İstanbul'u o başarının üzerine otursa ölene kadar orada şey yapabilirdi. Hiçbir yeni bir şey yapmadan da kalabilirdi. Ama sultan ne yaptı? Fetihten çok kısa bir süre sonra başka yerlerin fetih planlarını yaptı. Roma'nın fetih planlarını yaptı. Ancak böyle ilerleme olur. Dolayısıyla hani Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri en önemli padişahlarımızdan bir tanesi ve gençlerimize çok sık hatırlatmamız gereken. Şimdi zaman zaman böyle bazı namussuz, aşağılık insanlar çıkıp bu padişahlarımıza, ecdadımıza hakaretler ediyorlar. Yok şöyleydi, yok böyleydi. Bunlar ecnebi tarihçilerinin böyle uydurma kitaplarından alınan şeyler. Mesela bir örnek vereyim. Fatih Sultan Mehmet Hazretleri'nin ayağında nikris hastalığı vardı. Ağrısı da çoktu. Zaman zaman onun ağrısını azaltmak için Afyon olan ilaçlar veriyorlardı uyuşturucu şeklinde. Sultan bir gün namaza gelirken Fatih Camii'nde atından inip şöyle biraz sendeleyip gelmiş o ilacın tesiriyle. Orada yabancı bir tarihçi bunu görüyor, kitabına yazmış işte sultan herhalde içkiliydi, sendeledi. Herkesi kendileri gibi zannediyorlar. İşte bazı yerli tarih din düşmanları da bunları mehaz gösterip kitaplarına yazıp ya da böyle söyleyenler çıkıyor. Bunlara itibar etmeyin. Fatih Sultan Mehmet Han hadis-i şerifle övülmüş çok muazzam bir padişahtır. İstanbul'un fatihidir. Akşemseddin gibi böyle büyük bir dehanın talebesidir. Molla Gürani'nin, Molla Hüsrev'in ve benzeri büyük Ebu'l Vefa'nın böyle büyük zirvelerin sohbetinde bulunmuş bir padişahımızdır. Tekrar İstanbul'un fethini kutluyoruz. İnşallah yeni fetihler müyesser olur. Gelecek bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.